Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik sert eleştirileri vardı. Bahçeli, pazar günü İstanbul'da kiliseye düzenlenen silahlı saldırı üzerinden provokasyon uyarısı da yaptı.
otuz bir Mart seçimlerine kadar provokasyon ortamını canlı tutmayı ve ülkemizin sinir uçlarıyla oynamayı planlayan karanlık ellere azami şekilde uyanık olmalıyız.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İstanbul'da Santa Maria Kilisesi'ne gerçekleştirilen silahlı saldırıya tepki gösterdi. Provokasyon uyarısı yaptı. Partisinin grup toplantısında konuşan Bahçeli, Cumhuriyet Halk Partisi'ne de tepki gösterdi. Eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun izlerinin C H P'den silinmek istediğini söyledi.
Millet İttifakı olmadı, şimdi de Türkiye İttifakı mı kuracaklar? Demden medet umanların sonu sandıkta hüsrandır. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bütün izlerini silmenin, neredeyse ismini ananı kapının önüne bırakmanın neresi Türkiye İttifakı? Neresi adamlık, neresi vefakarlık?
M H P lideri Cumhur İttifakı'nda sorun olduğu iddialarına da tepki gösterdi.
Cumhur İttifakı'nı anlamak ve anlatmak her kişinin harcı değildir. AK Parti ile M H P arasında kurulan ahlaki, samimi ve milli bağı anlamlandırmak ve hak teslimini yapabilmek için öncelikle izan, insaf, irade, vatan ve millet sevdasıyla yoğrulmuş akıl ve yürek lazımdır.
Bahçeli, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun kendisine yönelik başbakanlık göndermesine de yanıt verdi. yedi Haziran iki bin on beş seçimi sonrası kendisine başbakanlık teklif edildiğini ancak bunu reddettiğini söyledi.